Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sizinle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 35 kademeden ta 60 kademeye üstüne bir de 4 tane bonus büyük kutu var arkadaşlar. Bir de kupa yolunda bir tane mega kutumuz var arkadaşlar. Sizinle birlikte bir orana bakalım önce. Oran 2.0.02 arkadaşlar. İnşallah bir karakter çıkmasını umuyoruz. Ve elmasla başlıyoruz arkadaşlar. Bismillah. İlk elmasımız rozet, büyük kutu ve 38. Abi bir şey geliyor. Ve bastım, aksesuarmış. Uzaktan patlayıcı. Ve küçük kutu. Büyük 61 dedi, bir şey vermedi buradan. Altın, küçük kutu, bir şey vermedi. Bunu Leon'a vermek istiyorum arkadaşlar. Ve ilk mega kutumuz açtık, 5 dedi. Buradan bir şey vermedi. İkinci mega kutuyu açtık arkadaşlar. Bundan da bir şey vermedi. 5 dedi. Rozet, küçük kutu vermedi bir şey arkadaşlar. Büyük kutuyu da alalım şuradan. 84 dedi, bir şey vermedi. Bunu yine Leon'a vermek istiyorum arkadaşlar. Ve 10 elmas. 48 dedi, bir şey vermedi buradan. Bir küçük kutu. Burada rozet alalım ve mega kutuyu da açıyoruz arkadaşlar. Ve 6 dedi. Abi 6 dedi. Aksesuar da olabilir arkadaşlar. Yıldız gücü varsa yıldız gücü de olabilir. Ve tıkladım ve abi Nani geldi. Abi Nani geldi. Çok sevindim be. 6. destansıları tekrardan tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Ve büyük kutudan tekrardan devam ediyoruz. 48 dedi. Buradan bir şey gelmedi. 300'ü Crow'a vermek istiyorum arkadaşlar. Crow'a verdik. Rozeti aldık. Küçük kutu. Buradan bir aksesuar geldi. 500 altın. Rozeti de aldık. Büyük kutuyu açtık. 54 dedi.
2 mega kutumuz var arkadaşlar. 5 dedi buradan. Buradan bir şey vermedi. İkinci bir mega kutumuz. Bundan da bir şey vermedi. Ve elmasla devam ediyoruz. 50. kademeyi geçtik arkadaşlar. Burada iki büyük kutumuz var. Bir şey vermedi ilkinden. İkinci bir büyük kutu 41 dedi. Bir şey gelmedi. Rozet. Küçük kutu. Burada bir mega kutumuz var. 5 dedi, bir şey gelmedi. Hiç de bir şey gelmiyor. Nani ama güzel oldu. Keşke Nani'den sonra bir şey verseydi. Bunu da Gale'ye verelim. Ve şuradan rozeti alalım. Mega kutu. 5 dedi. Buradan bir şey vermedi. Bunu Leon'a vermek istiyorum arkadaşlar. Bunu bir büyük kutu 71 dedi, bir şey gelmedi. Keşke bir efsanevi çıkaydı da göre güzel bir şey olsaydı arkadaşlar. Büyük kutu 81 dedi. Şuradan bir rozeti alalım. Bir mega kutumuz kaldı. 5 dedi. Buradan bir şey gelmedi arkadaşlar. Bunu Nani'ye vermek istiyorum. Nani'ye verdik ve TÜCCAR Gale'yi de aldık arkadaşlar. TÜCCAR Gale'yi de aldık ve bonus büyük kutulara geçtik. Açtık ilkini. 59 dedi. Buradan bir şey gelmedi. Buradan bir büyük kutu 52 dedi. Buradan 64 ve bir şey gelmedi. Ve son büyük kutu arkadaşlar 84 dedi. Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'i bitirdik. 3 şey çıkardık. Jessie'ye, Penny'e aksesuar ve tabii ki de Nani çıkardık arkadaşlar. Şöyle yükseltmek istiyorum. Burada bayağı bir atlattık. Tam tamına 7 seviye yaptık arkadaşlar. Leon'u da yükseltelim. Ve 8 seviye oldu. Ve şuradan Gale'yi de yükseltelim.
Şuradan Crow'u da yükseltelim. Evet, bunu da 8'i yaptık ve buradan mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ve şuradan bir mega kutu açtık. 5'te bir şey gelmedi buradan. Şuradan altını da alalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu geçen videodaki arkadaşımın hesabı. Ama bu videoda geçen videodaki gibi karakter çıkaramadık. Geçen videoda da bildiğiniz üzere Frank, Bibi ve Gale çıkarmıştık arkadaşlar. Burada da Allah Nani çıkardık. Ve sizinle birlikte oynamak istiyorum bir kez. Ve tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar birlikte. Ve haydi bismillah. Direkt girdi arkadaşlar. Ve gidelim şöyle. Ve ilk karakterimizi aldık. Şöyle. Şu Poco'yu da almak istiyorum ve şunu da aldık. Şöyle gidelim ortaya doğru. Robot bize gelmesin. Şurada El Primo varmış. Robotu ona doğru gönderelim. Bunu şöyle alalım arkadaşlar. İnternet çekmediğinden dolayı arkadaşlar öldük. İkinci olduk arkadaşlar. 3 karakter yok etmişiz. Gelin sizlere bir oyun daha atalım. İnternet çekmiyor arkadaşlar.
İnternet çekmiyor. Şuradan. Hop, seni alalım şuradan. Alamadık arkadaşlar. 6. olduk arkadaşlar. Sizinle birlikte videomuzu sonlandırmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bir dahaki videoda hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.